Evet sevgili arkadaşlar, geçen hafta dersimizde Hz. Muhammed'den bahsetmiştik. Hz. Muhammed bir eş olarak nasıl, bir baba olarak nasıl bundan bahsetmiştik. Bugün ise bir dede olarak Hz. Muhammed nasıl ona bakacağız. Hz. Muhammed torunlarına olan davranışlarıyla da Müslümanlara en güzel örnek olmuştu. Bir baba olarak Hz. Muhammed'den bahsederken nasıldı? Orası cahiliye döneminde olmasına rağmen kimse özellikle kız çocuklarını korumazken Peygamberimiz ne yapmıştı? Çocuklarına özen göstermişti. Yine aynı şekilde bir dede olarak da Müslümanlara en güzel örneklerden biri olmuştur. Peygamberimiz torunları dünyaya geldiğinde onlara güzel isimler koymuş, doğduklarında da akika kurbanı kesmiştir. Akika kurbanı dediğimiz şey bir çocuk doğunca kesilen kurbana diyoruz. Bunu da ileriki derslerimizde zaten göreceğiz. Torunları hastalandıklarında torunlarını ziyaret etmiş, onlar için hep sadaka vermiştir. Hz. Muhammed torunlarıyla vakit geçirmekten her zaman çok hoşlanırdı ve onlarla sürekli oyun oynardı. Sürekli onlarla da ilgilenirdi. Yanlış yaptıkları konularda da torunlarını her zaman uyarırdı. Yani doğru yaptığında doğru derdi, yanlış yaptığında onları her zaman uyarırdı ve onlara da doğru ve güzeli en iyi şekilde öğretirdi Hz. Muhammed. Sevgili Peygamberimiz torunlarını bağrına basarak Allah'ım bu ikisine merhamet et, ben de onlara merhamet ediyorum diyerek onlar için her zaman dua ederdi. Sevgili Peygamberimiz sadece torunlarına değil aslında bütün çocuklara sevgiyle yaklaşırdı. Her zaman onlara iyi niyetli yaklaşırdı. Örneğin bir gün bir Yahudi çocuğu hastalandığında Peygamberimiz çocuğu ziyaret etmiş ve ona göstermiş olduğu merhametle çocuğun Müslüman olmasına vesile olmuştur. Yani onu dışlamamıştır. Bu bir Yahudi çocuğudur dememiştir ya da benim kanımdan değil dememiştir. Yahudi çocuğu olmasına rağmen hastalandığında onu ziyaret etmiş ve ona merhamet göstermiştir. Hz. Muhammed'in torunları onun gibi bir dedeleri olduğu için çok şanslıydı. Çünkü o dönemde, cahiliye döneminde millet kendi çocuğunu iyi davranmazken onun ancak o torunlarıyla ilgileniyordu ve torunları da bu yüzden çok şanslıydı. Onlarla oynuyordu, şakalaşıyordu ve bir baba sıcaklığıyla her zaman ilgileniyordu. Peygamberimiz torunları dünyaya geldiğinde kulaklarına ezan okumuş, onlar için kurban kesmiş, dediğimiz gibi akika kurbanları kesilmiş ve zaman önemli bir kısmını onlarla birlikte geçirmeye de özen göstermiştir.
Biliyoruz ki hala daha çocuk doğduğunda, dünyaya geldiğinde kulaklarına ezan okuyoruz. Örneğin Peygamberimizin kızı Hazreti Zeynep'in kızı Ümame'yi çok severdi. Namaz kılarken Ümame gelip Peygamberimizin sırtına çıkardı. Torununun yaptıklarına kızmaz ve namazını kılmaya devam ederdi Peygamberimiz. Sevgili Peygamberimiz torunlarına karşı o kadar sıcak davranırdı ki torunları dedeleriyle birlikte olmaktan ve onunla oynamaktan her zaman çok keyif alırlardı. Zaman zaman da torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'i sırtına bindirip gezdirirdi. Yani torunlarıyla oldukça ilgili bir dede. Bir gün Peygamberimize kız torunu olan Ümame'nin çok hasta olduğunu bildirdiler. Bunun üzerine derhal kızı Hazreti Zeynep'in evine giderek Umame'yi kucağına alıp sarıldı. Kısa bir süre sonra torunu kucağına can verdiği zaman Peygamberimizin gözünden yaşlar süzülmeye başladı. Kendisine sen de mi ağlıyorsun ey Resul, Allah'ın Resulü diye sorulduğunda bu gözyaşları Allah'ın insanların gönüllerine koyduğu merhamettir. Göz ağlar, kalp üzülür. Biz ise sadece Rabbimizin razı olacağı sözü söyleriz diye cevap vermiştir. Yani Peygamberimiz torun acısını da görmüştü ve ona sen de mi ağlıyorsun denmişti o dönem içinde diyebiliriz. Bir defasında da Hazreti Hüseyin arkadaşlarıyla oynarken Peygamberimiz ona rast geldi ve onu yanına çağırdı. Ancak Hazreti Hüseyin gelmedi. Peygamberimiz onun yanına gitmek istediği zaman da Hazreti Hüseyin kaçmaya başladı. Peygamberimiz gülerek peşinden koşup onu yakaladı. Onunla bir müddet oynadıktan sonra yanından ayrıldı. Yani Peygamberimizin burada torunlarının ne kadar bağlı olduğunu görebiliyoruz. Hz. Muhammed'in çocukları ve torunlarıyla yakından ilgilenmesi tabii ki cahiliye adetlerinin etkisinden kurtulamamış bazı insanların da tuhafına gidiyordu. Neden tuhafına gidiyordu? Çünkü oradaki insanlar Peygamberimize aslında diğer insanlara kötü davranıyorlardı. Kendi çocuklarına kötü davranıyorlardı. Peygamberimizin de bu davranış insanların tuhafına gidiyordu. Örneğin Peygamberimiz bir gün Hazreti Hasan'ı öptüğünü gören biri ona benim 10 çocuğum var ama daha hiçbirini öpmedim deyince Peygamberimiz de ona merhamet etmeyene merhamet edilmez diye karşılık vermiştir. Şimdi bir tane etkinliğimiz var. Ne diyor? Etkinliği okuyalım. Siz de kendiniz düşünün. Her ikisinin de benim gözümdeki değeri birdir.
Bir gece Peygamber Efendimiz kızı Hazreti Fatıma'yı ziyarete gitti. Damadı Hazreti Ali ve kızı Hazreti Fatıma Peygamberimiz ile tatlı tatlı sohbet ettiler. Hasan ve Hüseyin de dedeleriyle her zamanki gibi oyun oynadılar. Birlikte hoşça vakit geçirdiler. Vakit iyice ilerlemişti. Hazreti Fatıma ve Hazreti Ali Peygamberimizin kendilerine kalmasını istedi. Peygamber Efendimiz de onların bu isteğini kabul ederek geceyi onlarla birlikte geçirmeye razı oldu. Hasan ve Hüseyin anne babalarının yorganına sokulup yorgunluktan uyuyakalmışlardı. Efendimiz de yatağına uzanıp dinlenmeye çekilmişti. Gecenin bir vakti Hasan kalktı ve su istedi. Hazreti Hasan'ın sesine Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma da uyandılar. Ancak Peygamberimiz Hazreti Hasan'ı daha önce duymuştu. Hemen yatağından doğruldu. Onlardan önce davranıp kalktı ve bir bardak su getirip Hazreti Hasan'a uzattı. Hazreti Hasan bardağı almak üzereyken gürültüye uyanan Hazreti Hüseyin ileri atıldı. Önce ben içeceğim diye uzanıp Hazreti Hasan'ın elinden bardağı almak istedi. Hazreti Hasan bardağı vermedi. Küçüklüğünden faydalanmak isteyen Hazreti Hüseyin başladı mızmızlanmaya. Biri almak istedi, diğeri vermek istemedi derken tartışmaya başladılar. Büyükler çocukların gözyaşlarına dayanamazlar. Hazreti Hüseyin de bunu çok iyi biliyordu. İstediğine ulaşabilmek için bu kez ağlamaya başladı. Saygılarından dolayı müdahale etmeye uygun görmeyen anne ve babaları ise yattıkları yerden Peygamber Efendimizin ne yapacağını merakla izliyorlardı. Derken Efendimiz, yavrucuğum kardeşin suyu senden önce istedi. Önce kardeşini içirelim, sonra da sana içiririz diyerek suyu Hazreti Hasan'a verdi. Efendimiz tekrar gitti, bardağa su doldurup getirerek Hazreti Hüseyin'e verdi. Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma çok şaşırdılar. Hazreti Fatıma yattığı yerden doğruldu. Peygamberimizin bu davranışına kendince bir yorum getirerek, ey Allah'ın Resulü, sanırım siz Hasan'ı Hüseyin'den daha çok seviyorsunuz dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz şöyle cevap verdi. Hayır, öyle değil. Ben Hasan'ı Hüseyin'e tercih etmiyorum. Her ikisinin de benim gözümdeki değeri birdir. Peygamberimiz niçin böyle davrandığını şu şekilde açıkladı. Benim Hasan'ı savunmamın nedeni öncelik onun hakkı olduğu içindir. Çünkü o daha önce su istemişti. Sıraya uymak gerekir. Yoksa kıyamet günü ben, sen, bu ikisi ve şu yerde yatan Ali hepimiz cennette aynı yerde olacağız dedi. Siz de burada kendinizde çıkarmak istediğiniz payı lütfen çıkartın. Yani ne demek istiyor? Önce kim istediyse ve öncelik kimdeyse ona göre. Yani ikisinin bir ayrıcalığı yok demek istiyor. Bu metnimizde de siz de tek kendiniz okuyabilirsiniz. Kitabımızda var.
Daha sonra bir akraba olarak Hz. Muhammed'e baktığımızda İslam dininde akrabalık ilişkilerine büyük önem verilmektedir. Dediğimiz gibi bir baba olarak, bir eş olarak, bir dede olarak Peygamberimiz muhteşem bir insandı. O dönem için düşünmek gerekirse. Bir akraba olarak Hz. Muhammed de yine akrabalık ilişkilerine büyük önem verirdi. Hazreti Peygamber akrabalar ile yakından ilgilenmeyi, onları ziyaret etmeyi ve onların sıkıntılarını paylaşmayı tüm Müslümanlara öğütlemişti. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Sana Allah yolunda ne harcayacaklarını soruyorlar. De ki hayır olarak ne harcarsanız o ana baba, akraba, yetimler, fakirler ve yolda kalmışlar içindir demiştir. Bir biliyor musunuz köşemiz var. Sıla-i Rahim denilen bir kelimemiz var. O da anne baba başta olmak üzere tüm akrabalar arasında güzel ilişki kurmak, onları ziyaret etmek, maddi manevi yardımda bulunmak, gönüllerini almak anlamına gelir. Neymiş bu anlamımız? Sıla-i Rahim. Yani anne baba başta olmak üzere bütün akrabaları ziyaret etmek ve onların gönüllerini almak demekmiş. Hazreti Peygamber akrabalar ile yakından ilgilenmeyi, onlar hastalandıklarında ziyaret etmeyi ve onların sıkıntılarını paylaşmayı tüm Müslümanlara tavsiye etmiştir. Hazreti Muhammed'e bir adam, "Ey Allah'ın Resulü, beni cennete götürecek bir salih amel söyle" dediğinde Peygamberimiz Allah'a ibadet eder, ona hiçbir şeyi ortak koşmazsın. Namazını kılar, zekatını verir, akrabayı gözetirsin buyurmuştur. Yani aslında cennete gitmek için bir Allah'a namaz kılmak, zekat vermek ve Allah'a ortak koşmamak ve ne kadar sevapsa aslında akrabayı gözetmek de, yani akrabaya değer vermek de cennete gitmenin yollarından biridir diyebiliriz. Burada neye baktık? Bir peygamberimizin bir dede olarak, bir akraba olarak ne kadar muhteşem bir insan olduğunu, kaç yaşında olursa olsun küçük torunlarına ne kadar ilgi gösterdiğini, sevgi gösterisi yaptığını ve cahiliye döneminde olmasına karşılık bütün insanların onun yaptığı hareketin tuhaf geldiği bir çağda Peygamberimizin insanlara karşı ne kadar iyi niyetli olduğunu görüyoruz. Ve akraba ilişkilerimizin de aslında bir namaz kılmak, bir oruç tutmak kadar hayırlı ve cennete götürebilecek olması bizim için önemli diyebiliriz. Bugünkü konumuz bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere.